Herkese yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Ve güne yeni gelen kargolarla başladım. Şöyle göstereyim size de. Ay düşüyordum. Reebok'tan koşu ayakkabısı almıştık kendimize arkadaşlar. Onlar gelmiş. Heyecanla açtım, hemen size de göstereyim ayakkabımı. Bu ayakkabıları aldım arkadaşlar ve gerçekten çok beğendim. Kesinlikle çok güzel. Tipi çok güzel yani. Ve az önce denedim. Oldukça rahatlardı. Ben genelde böyle ayakkabılarda birazcık daha minimalciyim. Hep sade ayakkabılar alıyorum aldığım zaman. Böyle beyaz, üstünde bir şeyler varsa da olabilecek en minimal şekilde olmasını istediğim için. Çok beğendim. Bakın her türlü çok güzel görünüyor. Gerçekten böyle de çok güzel görünüyor ki ayakta da çok güzel görünüyor. Size şeyini de göstereyim. Modelini. Bu değil. Bir saniye. Bu. Modeli bu arkadaşlar. Eğer düşünürseniz, bakmak isterseniz yazmanız yeterli. Benimkinin numarası 4,5. UK'de numaralar bu şekilde. Yani 37-38 gibi değil de 3, 4, 5, 6 şeklinde. 4 zaten 37'ye tekabül ediyor. Ben 4,5 aldım. Genelde yarım numara büyük alıyorum böyle ayakkabıları. Modeli bu. Bakmak isterseniz. Bitti mi kargolarımız? Bitmedi. Beni tabii ki çok heyecanlandıran bir kargom daha geldi bugün. Bir tanesi Kerastas'tan şöyle bir şampuan almıştım. O geldi. Bugün zaten spor günümüz. Spordan sonra duşta bu şampuanı kullanırım. Onun dışında çok çok severek kullandığım ve bitirdiğim bu Good Morning Jeli Cosrx'in tekrar aldım. Bu bitmişti. Çok memnun kalmama rağmen yeni ürün denemek istediğim için Heimish'inkini almıştım ama bundan gördüğüm performansı gerçekten hiçbir şeyden göremiyorum. O yüzden hemen hızlıca tekrar buna geri döndüm. Ve Bioderma'nın da bu artık hepimizin bildiği makyaj temizleme suyunu aldım. Daha önce bir alışveriş videomda söylemiştim. Kullandığım yağ bazlı temizleyici aylardır cildimi mahvettiği ve deli gibi sivilceler çıkardığı ve ben bunu yeni keşfettiğim için yağ bazlı temizleyiciye bir müddet ara verdim ve tekrar eski rutinime geri döndüm. Çift aşamalı temizlik yapacağım. Onda değişen hiçbir şey yok ama öncesinde cildime iyi gelen, sivilce yapmayan bir yağ bazlı temizleyici keşfedene kadar ve şu sivilce izlerimden kurtulana kadar önce bunu, arkasından da bunu kullanacağım. Bunlar da geldi. Evet, güne böyle alışverişle başladık bence. Güzel oldu. Şimdi kahküllerim yana ayrılmış. Her sabah uyandığımda kahküllerim böyle gitmek istedikleri yere gidiyorlar. Şimdi cilt bakım rutinimi yapacağım. Sabahki klasik cilt bakım rutinimi yapacağım. Çekmeyeceğim tabii oraları. Yeni aldığım jeli falan kullanayım. Onun dışında bugün zaten spor günümüz. O yüzden başlattım bu vlogu da. Aynı zamanda aralıklı oruca da devam ediyorum. Şu an sabaha karşı saat 9 falan. Yani 9'a falan geliyor. O yüzden kahvaltı saatimize daha var. Bir kahve koyacağım kendime. Onun dışında da bakalım bakalım nasıl geçecek bugün. Evet, bunları da yerlerine dizdim. Şu anda cilt bakım köşem bu şekilde arkadaşlar. Buraya da sık kullandıklarımı koydum. Sık kullanmadığım şeyleri de başka bir yere kaldırdım. Burada da çok sık, hatta günlük kullandıklarım duruyor. Neler mesela? Ordinary'nin şu azelaic asit kremi. Burada direkt Ordinary'nin günlük nemlendirici kremim. Burada zaten demirbaş lens solüsyonum olmazsa olmaz, banyomun demirbaşı. Burada Burada Cosrx'in peptitli göz çevresi kremi. Burada Caudalie'nin misti. Burada bu aralar sivilcelerime iyi geleceğini bildiğim için bunu yeni almıştım. Cosrx'in bir toniği. Burada başka bir tonik, yine Cosrx'in propolisli toniği. Bunu gündüz kullanıyorum. Bunu da akşam kullanıyorum. Burada Mugwort ampulüm var. Bunu da yine cildimi sakinleştirmek istediğim zamanlarda kullanıyorum. Burada duruyor. Burada Ordinary'nin iki tane serumu var. Bir tanesi hyaluronik asit serumu. Diğeri de niacinamide serumu. Niacinamide serumundan memnunum ama ya bu hyaluronik asit serumunu bir daha almayacağım. Daha iyisini kesinlikle bulabilirim. Burada günlük güneş kremim Missha'nın. Bunu da bir daha almayacağım. Yenisini alacağım başka bir markanın. Bunu da yeni aldım, denemedim, unutmayayım diye burada duruyor. Mugwort Mask. Bugün duştan çıktıktan sonra bunu da denemek istiyorum. Burada da Nuxe'ün onarıcı dudak balmı. Bayılıyorum buna. Günlük asla kullanılmıyor ama geceleri süper onarıyor. Düşen nereye düştü? Bu da Laneige markasının Sleeping Mask'i. Bunlar burada duruyorlar. Tabi buraya da yine bu ikisini koydum. Bunlar demirbaş. Her akşam bunlar olmazsa olmaz zaten. Şimdi kahvaltıya geçeceğim. Hazırlayacağım yani ama hazırlamadan önce şöyle yaklaşık bir avuca yakın ceviz yedim arkadaşlar kahvaltıya kadar. Onu da göstereyim. Koyalım. Kahvaltım yumurta, ekmek, tam buğday, şöyle peynir. Bu arada şu <laughs> saçıma bakar mısınız? Bu ne? Bu buradan niye çıktı? Ve sadece o. Su. Bu arada bunu hatırlatacaktım. Kahvaltıya kadar geçen bu süreçte arkadaşlar suyumuzu içmeyi hiçbir şekilde ihmal etmiyoruz. Tamam mı? Bunu hatırlatayım. Hatta hemen şimdi kalkıp bence bir bardak su içebilirsiniz. Şimdi kahvaltıya geçiyorum ben. Herhalde ben 12.30'a kadar kahvaltımı hazırlamış olurum. Yumurta çırpıyorum. Beni değil de kahvaltıyı göstereyim. Burada iki tane yumurtam var. Bu iki yumurtayı çırpacağım. Bildiğimiz dümdüz çırpılmış yumurta yapacağım. Burada da ekmek var. Bu ekmeği şimdi kızartacağım. Ama bir dilimi çok çok ince görüyorsunuz ki şu kadar falan. Yani aslında ekmeğin iki dilimi bir dilim gibi bir şey. O yüzden birazcık düşük ayarda kızartmam gerekiyor bunları. Bakar mısınız? İkisi aslında bir dilim gibi. Şuraya koyalım ayrı ayrı bunları ama ne yapalım? Ayarını kaça getirelim? Şöyle 2 bile olmasın. Normalde 2 bile kızartıyor çünkü birazcık daha kalın ekmeği. Böyle 1 ile 2'nin arasında 2'ye bir tık daha yakın bir yere koydum. Ekmeklerim burada kızarsın. Artık bundan sonrası bildiğimiz kahvaltı. Ben şimdi bir yandan çekip bir yandan kahvaltıyı hazırlamayacağım. Bu bir tık zor oluyor. Hızlıca kahvaltımı hazırlayacağım. Ondan sonra size gösteririm. Kahvaltım hazır arkadaşlar. Gidelim şimdi. Bugün böyle dümdüz sadece yumurta yaptım. Canım böyle domatesli, salatalıklı falan o tarz şeyler istemedi nedense. Sadece böyle bunu yiyeceğim. Kahvaltımızı yaparken bir şeyler izleriz. Saat de şu anda 12:14 arkadaşlar. Yani 12.30'a geliyor. Bence kahvaltımızı soğutmayalım.
yapabiliriz artık. Evet, ben yerimi aldım arkadaşlar. Kahvaltıdan sonra yaklaşık 2 saat geçti arkadaşlar ve ben spor yapmak için oldukça hazırım. Şimdi müziğimi açacağım. Yapacağım hareketleri zaten yazmıştım. Onların ne olduğunu biliyorum ve sporu yapmaya başlayacağım. Tabii ki önce ısınmak, ısınmayı unutmamak lazım. Spor başlasın. Isınmayı yaptım arkadaşlar. Şimdiden terledim. O yüzden direkt spora geçiyorum. İlk olarak squat'la başlayacağım. Bitti. Birazcık su içeyim. Ya var ya, bunu bir 6 ay falan yapsam herhalde değişiklik kim bilir ne olacak. Bugünkü egzersizim bu arada geçen seferkine göre birazcık daha rahat geçti. Yani şu an biraz daha iyiyim. Muhtemelen kaslarım ve ben, vücudum alışıyor <laughs> spora. Ona bağlıyorum. Çünkü geçen sefer çok daha fazla zorlanmıştım. Hele ilkinde inanılmaz zorlanmıştım. Şimdi şöyle squat yaptım, deadlift yaptım, işte bazı hareketler yaptım. Şimdi hani hepsini sıralamayayım. İsterseniz eğer başka bir videoda söylerim. İşin aslı çok açık konuşmak gerekirse Chloe Ting challenge'lar falan yapmayı denedim. Çok eskiden ben yapıyordum ama yine düzenli olarak yapamıyordum. Açıkçası o spor bana göre değil. Süreklilik sağlayamıyorum. Bir gün yapıyorum, iki gün yapıyorum, maksimum 3 gün yapıyorum ama dördüncü günde yapamıyorum. Nefret ediyorum böyle, lanet ediyorum falan. Çok sıkılıyorum. Bu bir. Çok zorlanıyorum. Bu da iki. Ama bu sporu yapmak hiç öyle değil. O kadar eğleniyorum ki. Ve şunu da öğrendim. Bunu öğrendim de çok iyi oldu. Pek çok harekette aslında zaten karın bölgenizi yine çalıştırıyor musunuz? Mesela şey derler hep. Sporculara bakarsak hani özellikle gelip de Chloe Ting Challenge ya da karın antrenmanı yapmasalar bile karınları hep ince, hep kaslı. Çünkü zaten yaptığınız squat, yaptığınız deadlift gibi gibi hareketler her türlü zaten karın bölgenizde çalıştırıyor diyorlar. Bu da beni ekstra ekstra motive ediyor. Ya bilmiyorum, çok seviyorum ya. Bu programı yapmayı aşırı seviyorum. Çok mutluyum şu anda. Bu bir haftayı gerçekten herhangi bir challenge, işte Chloe Ting ya da o bu şu yapsaydım sanırım bu şekilde bitiremezdim. Yarından sonraki gün gelsin de tekrar yeni gün ve yeni sporumu yapayım diye heyecanla bekliyorum. O yüzden size söyleyeceğim şey kendi deneyimlerimden de yola çıkarak motivasyonunuzu nasıl sağlarsınız biliyor musunuz sporda? Bir, sevdiğiniz sporu bulun. Gerçekten bunu söyleyeceğim. Tamamen size göre olan ve sevdiğiniz sporu bulursanız böyle benim şu an çok eğlendiğim gibi eğleniyorsunuz. Şimdi arkadaşlar duş vakti. Duştan sonra görüşürüz. Kamerayı birden böyle açıp sizi korkutmak istemezdim gerçekten arkadaşlar. Ama duştan çıktım ve duştan çıkmışken şu kimyasal peelingi yaptım. Ordinary'nin AHA %30, BHA'de %2'li kimyasal peelingi. Bu arada almayan ve Almak isteyen, almayı düşünen, merak edenleriniz varsa yüze sürünce böyle oluyor arkadaşlar. Bildiğiniz kıpkırmızı oluyorsunuz. Bunu ben düzenli olarak kullanıyorum arkadaşlar. Çok da beğeniyorum açıkçası. Tabii ki yüksek oranlı bir ürün olduğu için 10 günde bir falan yapıyorum ve bunu yaptıktan ve yüzümü yıkadıktan sonra yüzüm birazcık kızarıyor. O yüzden hemen arkasından da bunu deneyeceğim. Bu da I Am From'un Mugwort <laughs> maskesiydi. Daha hiç denememiştim. Bence bunu sürdükten sonra hazır cildimin sakinleşmeye ihtiyacı varken ve kızaracakken bence bunu denemenin tam vakti. Ve karnım acıktı. Birazdan kendime bir salata yapmak istiyorum. Beraber yaparız zaten. Böyle güzel, minimal bir salata fikrim var. Kahvaltıdan kalktığımda zaten yeterince doymamıştım. Bir de üstüne spor falan yapınca gerçekten şu an acıktım. Şu bir yüzümde kurusun. Ben bu esnada vücut kremimi falan süreyim. Ondan sonra yüzümü yıkadıktan sonra salatamızı yapalım. Şimdi salatamı hazırlamaya başlıyorum. Burada marulum var. Yıkadım. İçine marul koyacağım. Böyle konserveleri almayı bu yüzden seviyorum arkadaşlar. Şimdi salatanın içerisine bundan koyacağım. Birazcık ceviz koyacağım. Çok severim salatada. Aynı zamanda yeşilliklerimiz tabii ki. Onun dışında biraz kabak koyacağım. Evet, yanlış duymadınız. <laughs> Ben böyle kabağı ince ince doğranmış bir şekilde çiğ yemeyi çok seviyorum. Bence çıtır çıtır ve güzel oluyor. O yüzden bunun hepsini değil tabii ki de şu kadar falan keseceğim. Şu şurasını falan kullanacağım. Birazcık peynirim var. Bu salataya gerçekten çok yakışıyor. Bir de bunu koyacağım. Bakalım ya, öyle ortaya karışık aklıma ne geldiyse ve evde hangi malzemeler varsa onlardan şimdi güzel bir salata yapacağım. Ha, bir de yumurtam. Burada bir de yumurta haşlanıyor. İçine bir de yumurta girecek. Hadi yapalım. Şimdi şu tabak oldukça iyi. Marulları zaten yıkamıştım ben. Yine de birazcık peçeteyle kurulayacağım. Böyle ıslak ıslak olunca birazcık sönük oluyor. Şöyle şöyle hızlıca kuruluyorum hemen. Marulları hemen böyle elimle doğruyorum arkadaşlar. Ben genelde bıçak kullanmayı sevmiyorum. Böyle elinizle doğradığınızda ayrıca daha böyle çıtır çıtırlığını koruyor marul. Bir de sanırım bıçak deyince sağlıklı olmuyormuş. O yüzden neden sağlıklı olmasın, değil mi? Hemen elimizde böyle kıtır pıtır koparabiliriz. Hızlı bir tarif bu. Hemen direkt karnınız acıktığında yapabiliyorsunuz. O yüzden şöyle konserveleri ben hep evde bulunduruyorum. Sizin de aklınızda bulunsun yani, öyle şeyler tutabilirsiniz. Bende onun nohutu da var mesela. Çok seviyorum böyle salataların içerisine ilave etmeyi. Hem besleyiciliği de artıyor yaptığınız salatanın. Hem daha uzun süre tok tutuyor sizi. Şimdiden çok güzel görünüyor. Hemen marulu da, marul diyorum, kabağı da doğrayalım küçük küçük. Bu arada soymayacağım ben. Ben soymadan daha çok seviyorum. Şöyle 4 parçaya ayırsak yeterli bence. Tek sadece sevdiğim şey böyle çok kalın değil de ince ince kesmek. Böyle. Bunları da atalım içine. Çıtır çıtır oluyor bu arada böyle kabak ve benim çok hoşuma gidiyor. Ya da kabak sevmiyorsanız şu an salatalık da koyabilirsiniz. Mesela domates de var ama ben domates koymayacağım çünkü salatamı sulandırmak istemiyorum. Ay çok güzel <laughs> görünüyor şu anda. Tamam. Şimdi başka ne koyuyoruz içine? Bunu önce bir yıkayacağım suda. Böyle konserveleri açtığınızda önce bir yıkamayı unutmayın.
Evet, tertemiz yıkadım arkadaşlar. Şöyle hemen salatamızın içine koyalım bundan da. Bakın ne güzel yeşilliğimize de renk geldi. Tamam, şimdi ceviz. Cevizleri de şöyle kaç parçaya ayırıp kırıyorum. Ama ne yok biliyor musunuz? Nar ekşisi. Buna nar ekşisi de çok iyi giderdi. Son olarak da peynir koyacağım. Peyniri de şöyle küp küp doğrayayım. Ay yalnız çok iyi olmadı mı? Arkadaşlar söyleyeceğim tek bir şey var şu anda. Muazzam. Acayip güzel oldu. Mutlaka gerçekten böyle bir salata yapın. Şimdi içerisine zeytinyağı koyacağım. Tuz koyacağım. Belki bir iki baharat koyabilirim. Onun dışında siz ne isterseniz koyabilirsiniz. Dediğim gibi nar ekşisi olsaydı onu da koyardım. İnanılmaz basit. Acıktınız mı? Hemen şipşak yapın bunu. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel oldu. <laughs> Şimdi içerisine bunun bir de yumurta gelecek. Ondan sonra mükemmel olacak. Ben bunların hepsini böyle bulamaç yapacağım. Karıştırıp öyle yiyeceğim. O yüzden siz bu haline bakın. Çünkü ben karıştırdıktan sonra bu kadar iyi görünmeyebilir. Bir de şöyle bir şey var. Ben sporu sabah yapmaya karar verdim. Çünkü daha iyi olacak benim için, öyle düşünüyorum. Öğleden sonra yaptığım zaman beni birazcık kitlediğini fark ettim. Kitlemek derken de şöyle. Kahvaltımı 12.30 gibi falan yapıyorum. Kahvaltıdan 2 saat sonra spor yapıyorum. O 2 saatlik arada işlerimi hallediyorum ama hep bir üstümde spor yapacağım durumu söz konusu var. Baskı demeyelim de yani mesela dışarı gideceğim, uzun bir işim var, yapmıyorum. Diyorum ki hani spor yapacağım nasılsa 2 saat sonra falan. Yani hep bir spor orada duruyor. Sporumu yapıyorum 2 saat sonra. Spordan sonra duş al, işte saç bakımı, cilt bakımı, saçını kurut falan filan. İşte acıkıyorsun, bir şeyler hazırla derken yani bunların hepsi bittiğinde ben saate bir bakıyorum, saat 5 olmuş, 5.30 olmuş. Aynı zamanda erken de kalkan bir insanım. Şöyle karar verdim. Madem erken kalkıyorum, sporumu sabah erkenden yapayım. Kahvemi içeyim, sporumu yapayım, duşumu alayım, saçımı başımı yapayım, ne yapıyorsam yapayım. Kahvaltıya kadar bütün bunlar olmuş olsun. Yani 8'de kalkıyorum, kahvaltımı 12.30'da yapıyorum. Bence 8'den 12.30'a kadar bunların hepsini yapabilirim. Ve 12.30'dan sonrası bana ait olur. Yani çok daha rahat çalışabilirim, çok daha rahat yapabilirim her şeyi. Ve bir dahaki sporu öyle deneyeceğim. Bakalım herhangi bir değişiklik olacak mı benim için? Nasıl olacak? Çünkü bir nevi bir de aç karnına yapmış gibi olacağım sporu. Yapmış gibi olacağım değil, aç karnına yapacağım. Yumurtamıza da bakalım bir yandan bu arada. Yumurtam da bu arada haşlandı. Ve karıştırmadan önceki son hali salatamın arkadaşlar. Yumurta da eklendi. Şimdi bir güzel zeytinyağı, tuz falan koyup karıştıracağım ve afiyetle yiyeceğim. Afiyet olsun. Bir şey söyleyeceğim. Tamamen karışmasına rağmen sandığım kadar kötü görünmüyor. Hatta kötü görünmüyor. Oldukça iyi görünüyor. Bilgisayar karşısına geçelim. Bilgisayarımızı da koyalım.
Bir salata ne kadar güzel olabilirse bundan daha güzel. Evet, son durum bu arkadaşlar. Bayağı yedim görüyorsunuz. Ama bu kadar kaldı. Bunu da tabii ki ziyan etmeyeceğim. Akşam yemeğinin yanına bu iyi gider. Bunu kaldırıyorum şimdi. Şu anda keyfim çok yerinde. Karnım da doydu. Bir kahve yapacağım kendime. Saçlarımı hala kurutmadım. Bu arada arkadaşlar şimdi kendime bir kahve koydum da içerken aklıma geldi. Size sorayım. Lütfen aşağıya yazar mısınız? Bu konuda bilgilenmeye ihtiyacım var ama lütfen bilenler yazsın. Yani arkadaşım var, işte dayımın oğlu var, amcamın kızı var falan şeklinde bilmeden yazmayın. Çünkü gerçekten öğrenmek istediğim bir konu bu. Şöyle ki ben kalori hesaplamadım hiç hayatımda daha önce. Ama böyle spor yaptığınız zamanlarda kilo almamak için, daha doğrusu kilo almak ya da vermek de buna dahil. Ama ben kilomu korumak istiyorum. Kilomu koruyup vücudumdaki yağ oranını azaltıp kas oranını arttırmak istiyorum. Amacım bu. Ve bunun için nasıl bir kalori hesaplama yapmam gerekiyor? Çünkü araştırdığım kadarıyla sanırım kalori hesabına bağlı kalarak beslenmek gerekiyormuş. Kalori açığı bırakıp kilo vermek istemiyorum. Ama fazla kalori alıp kilo almak da istemiyorum. Fakat hayatımda hiç kalori hesaplamadım. Mesela kalori nasıl hesaplanır hiç bilmiyorum. Ben bunu nereden öğrenebilirim? Bunun en basit, en yalın anlatımlısı nedir? Eğer anlatabilirseniz anlatın ya da şu şu siteye bak, burada çok iyi anlatılmış diyorsanız eğer, benim bu konuda birazcık yardıma ihtiyacım var. Size bunlardan hani bana bu şekilde nasıl yardımcı olabilirsiniz? Sizden bunun yorumlarını ve cevaplarını bekliyorum. Bir de şöyle bir şey var şimdi, yani bunu gramı gramına tartmak, ölçmek gerekiyor mu? Yani evime hassas tartı falan mı almam gerekiyor? Çünkü öyle de istemiyorum. Yani bilmiyorum, iş çok uğraşılmaz bir şey haline alsın da istemiyorum. Örneğin az önce yaptığım salatayı hep birlikte gördük, izledik. Ben o salatanın kalorisini nasıl hesaplayacağım? Mesela bu yani sorun bu. Ben o salatadaki yağ, protein ve karbonhidrat miktarını nasıl ayarlayacağım? Yani ben marulu çünkü gelişi güzel, göz kararı, bir avuç ondan bir avuç ondan olacak şekilde attım, doğradım içine. Yani ben bunun kalorisini nasıl hesaplayabilirim? Bununla ilgili sizden yardım istiyorum ve dediğim gibi bir hassas tartı kullanmak zorunda mıyım? Yani çok kullanasım, böyle yediğim her şeyin, yaptığım her şeyin milimi milimine işte bu kaç kalori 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 diyen biri haline de gelmek istemiyorum. Ama madem bir şey yapıyoruz, yani madem spor yapıyorum, mantıklı olsun istiyorum. Çünkü ben spor yaptıktan sonra bazı yorumlar aldım. İşte bazıları şey demiş, bu şekilde beslenirsen kas yapamazsın. Yani kaslarını geliştirmek için birazcık yetersiz besleniyorsun demişler geçenki videomda. Yani ben kaslarımı geliştirmek de istiyorum aynı zamanda. Çünkü yetersiz besleniyorsam eğer yeterli beslenmek istiyorum. Yani daha da fazla beslenebilirim. Ama bu işin neticesinde daha da fazla beslenip kilo da almak istemiyorum. O yüzden kilomu koruyacak şekilde nasıl kaslarımı geliştirebilirim? Sizden istediğim bu. Evet arkadaşlar, akşam yemeği vakti benim için. Şöyle bir tavuk almıştık. Bu kajun baharatlı tavuk. Fırına atacağım bunu. Zaten yarım saat durması gerekiyormuş. Bunu fırına atacağım. Az önce yaptığım salatadan biraz kalmıştı. Onu da servis ederim.
Aynı zamanda belki de yanına şöyle birazcık tam buğday makarna yaparım. Bu da akşam yemeği olur. Bence gayet iyi olacak. Arkadaşlar akşam yemeğim hazır. Tavuğun yanına makarna yapacağım dedim ama tavukla pilavı daha çok seviyorum ben. O yüzden vazgeçtim ve makarna yerine pilavı tercih ettim. Bu da zaten kalan salatam biliyorsunuz. Ve akşam yemeğim de bu şekilde hazır. Afiyet olsun. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Yarın sabah erkenden kalkacağım ve editlemeye başlayacağım. Zaten muhtemelen sabah 9 gibi editlersem öğleden sonra size yetiştiririm diye tahmin ediyorum. Şimdi günü burada bitireceğim. Bilgisayarımı, telefonumu, her şeyimi kapatıp kaldıracağım ve kitap okuyacağım. Ondan sonra muhtemelen uykuya dalmış olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Unutmadan lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu gerçekten benim için çok önemli. Çok sevinirim hepsini birden yaparsanız. Bir sonraki videomda da görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. İyi geceler.